Adamın biri Lefkoşa'ya eşya almaya gelmiş ama dükkanı bilmez. Arkadaşları köyde tarif etmişler kendine. İşte demişler Ayasofya Camisi'ne geldiğin zaman Selimiye Camisi'ne karşı kaldırıma geçeceksin. Tam karşında adam gelmiş camiyi bulmuş sonra sonra. Caminin yanına gelince karşı kaldırım nedir bilmez. Oradan geçen bir adama sormuş, demiş karşı kaldırım ne demektir? Karşı kaldırım neresi? Ha demiş geç karşıya da tamamdır. Geçmiş dükkanı bulamamış, başka bir adam gelmiş buna da sorayım demiş. Karşı kaldırım neresidir demiş. Aha orası demiş. O da karşı kaldırımı göstermiş. Adam bu sefer tekrar geçti karşıya. E dükkan yok. Başka bir gelene sormuş. Demiş karşı kaldırım. Ha demiş karşı kaldırım hemen orası. Adam demiş buna da bizimle dalga geçer. Kime sorsam demiş karşı kaldırım nerededir diye demiş. Orasını gösterir. Bir karar verin demiş bakalım karşı kaldırım neresidir. Onun üzerine adam anlamış ki cahildir. Tarif etmiş kendine. Yani karşı demek nedir karşı? Karşı ne demektir? Yani önümüz, önümüzdeki kaldırımda yolun kenarındaki şeyler.
Bunu.
Karşı kaldırım önümüzdeki kaldırım. Orada geçersek bu sefer karşı kaldırım neresi olur? Biraz önce durduğumuz yer olur. Ya.
Bir, bir adam Mağusa'dan çıkmış gelsin Kıbrıs'a. Bir şeyle Lefkoşa'ya. Gelmiş sormuş. Bir ihtiyacı varmış öyle al satıldı. Sormuş. Türkiye Camisi neresidir demiş. Aa burası oldu, bu Türkiye değil demiş. Türkiye Camisi nerede bana? Demiş uçak alanda götüreyim demiş. Uçak alanda gitmişler birlikte. Uçak kaldığı saat gelmişler. Uçak kalkınca demiş ki kafalarım sarıldı. Ben demiş ki Türkiye Camisi'ne gideceğim demiş.
<laughs>
Yok demiş.
Ne demiş ne demiş?
Ya, bu Türkiye Camisi'ne gidilmez buradan. Sen gideceksen Türkiye burası Kıbrıs'tır, nereye gidecek demiş.
Türkiye Camisi. Önce uçağa bineceksin, Türkiye'ye gideceksin. Türkiye Camisi, onda bunda ne var ki?
Adam kaçırttı uçağı.
<laughs>
Şimdi sen anla.
Aferin.
Şimdi ben anlatayım, ne anlatayım? Ee, şimdi bir adam varmış böyle gene Gazahana'da. Yani bizim Ozanköy'de.
Aha.
Çok cahil imiş. Hiç okumadı. Hep de duyarmış ki şehir yerine gelirsen işte şehirde tüccarlar, bakkallar yalancıdır, kandırırlar falan.
Şöyle getireyim bu tişörtünü.
Adam da ayakkabı alacak.
Ah.
Ha?
Ah.
Üşüdün.
Getireyim lacivert. Olur.
Köy adamı tabii, tarlada işler adam, cizme lazım oldu. Cizmeleri eskidi, demiş gideyim Lefkoşa'ya alayım. Köylüler demişler, kendine nasihat etmişler. Aman ha demişler, dikkat et de seni kandırmasınlar. Pazarlık yap muhakkak. Tamam demiş adam. O kafayla gelmiş, pazarlık yapacak. Yani ilk söylenen fiyatı almayacak, pazarlık yapacak. Gelmiş, girmiş bir kunturacıya, çok güzel bir çift çizme bulmuş. Sormuş kunturacıya, demiş bu çizmeler kaç para? Kunturacı şey etmiş, on yedi şilin demiş. Yok demiş adam, beni kandıramam demiş. Bir liraya verirsen alırım. Adam kunturacı tabii, şimdi adam parayı bilmediği için on yedi şilin bir liradan küçüktür. Bir lira yirmi şilindir. O zaman yani Kıbrıs'taki para o zaman. Bir lira yirmi şilin idi. Yani üç şilin fazlasına istediği ayakkabıları alsın diye pazarlık yaptı. Tabii kunturacının hoşuna gitti. on yedi şilin yerine yirmi alacak.
Gel. Gel bakayım içine atlatayım.
Hemen adama dedi, tamam dedi, veririm ya dedi, bir liraya veririm.
Gel.
Adam aldı, geldi köye.
Gel bir dakika kal.
Sordular köylüler şimdi, giydi yeni çizmeleri, geldi kahveye. Sordular be kahve çizmelerin çok güzel be şey Mehmet Efendi, kaça aldın? Ha demiş, beni kandırmaya çabalama demiş. Bende kanacak göz mü var? Sordum demiş kaçadır, söyledi ki on yedi şilin. Ben de söyledim demiş, bir liraya verirsen alırım.
<laughs>
Aman demiş köylüler, bre eşek. <laughs> Bir lira daha çoktur be on yedi şilinden. He, verdi liraya aldı. Çizmeleri üç şilin kazık yedi. <laughs>
Bir şey daha söyleyeceğim.
Ha.
Bir adam bir, bir gün turunç toplama ağaca çıkmış, meyve toplarken e, merdiven nerede?
Hı.
<laughs> Demiş, merdiven yerinde şey, merdiven nerede? Ne yapacağım demiş. Ben buradan atlayacak mıyım?
<laughs> Kaldı ağacın üstünde.
Karşı kaldırıp, karşı kaldırımı görür tabii yüksekte. Bağırırmış. Yardım, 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 yardım.
E gelmedi bir yardım.
İnsanlar zannetti ki hasta oldu, bir şey oldu, düştü, yaralandı.
Evet.
Bir toplam insan ama ne kızın ama. Bu adamı aldılar sırt yerlere götürdüler hastaneye.
Hastaneye. <laughs>
Zannettiler ki yaralıdır. Adam böyle ağacın üstünde kaldı.
Korktu, yardım istedi.
Şey, merdivenden yere düşmüş.
Ha, görmediler.
Parçalandı da. Ama hemen o merdivenleri korktular. İtfaiye araçları geldi. Adamı indirdi.